Duru neredesin böyle?
Oyuncakçı
Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Girişte böyle yapmışlar. Çok güzel şeyler var ya burada da.
Barbie'lere bakın.
Barbie'ler, arabalar.
Şuna bakın.
Bu kadar da minnak olmaz ya. Ele bile alınmaz Duru.
Çok tatlı bir bebek çıkıyor buradan.
Evet.
Şunlardan çıkıyor.
Yani ne kadar küçültmüşler değil mi Duru? Oo. Mini'yi de buraya bırakmışlar.
Oo.
Bir sürü oyuncak vardır. Böyle. Kartlar.
Böyle bir şey.
Aa, şuradakilere bakar mısın? Gel. Bakar mısın? Bir sürü şey var. Ay karşıdakilere bak. Bu kim? Merhaba.
Ha, bu bir tane oyun var. Onun şeyi, karakteri.
Karakter. Şu arkandakiler.
Şuna bakın.
Dört göz mü ya o?
<laughs>
Dur şunlara bakar mısın? Çok tatlısınız ya.
Çok güzel.
Evet. Burada böyle oyuncak ev. Bir sürü şey var Duru.
Evet.
Bak yine küçültmüşler ya. Bunlar niye bu kadar küçük diyorlar ya? Küçük arabalar. Küçük küçük küçük.
Böyle sihirli kalemler.
Kalemler.
Bunlar büyük ama.
Evet. Arabalar. Burada da küçük arabalar var Duru.
Küçücük.
Burası da bakar mısın erkeklere göre. Arabalar var arkadaşlar. Böyle. Çok güzel arabalar var Duru. Karşısı Pikachu, Pikachu, Pika Pika Pikachu. Uuu, oyuncak dünyası Duru. Gezmeye devam.